Evet arkadaşlar, herkese yeniden selamlar. Bir başka Football Manager iki bin yirmi iki videosuyla yine sizlerle birlikteyim. Bugün günlerden Galatasaray'ın yeni transferi, transfer gündemindeki Evander, on numaralı Evander transferinin incelemesi. Video detaylarına az sonra geçeceğim ve oyuncu inceleyeceğiz ama bu detaylara geçmeden evvel her zaman olduğu gibi hatırlatmak isterim. Eğer video hoşunuza giderse aşağıdan beğen tuşuna basarak destek olmayı, ayrıca kanalıma da hala abone değilseniz abone olup bildirimleri açarsanız sevinirim diyelim ve videomuza başlayalım. Evander on numaralı oyuncu Midtjylland forması giyiyor. Şu an için e, Danimarka Ligi ekiplerinden bir yetmiş dokuz boyunda merkez orta saha oyuncusu olarak gözüküyor. on numara mevkisi için bir numaralı aday olarak gözüküyor. E, şu ana kadar milli tecrübesi olarak sadece Brezilya U on yedi seviyesinde forma giymiş. Orta sahanın ortası ve on numara mevkilerinde rahat bir şekilde oynayabiliyor. Anladığım üzere Galatasaray, Midtsjø, Sergio Oliveira ve Evander üçlüsüyle bir orta saha kurmak istiyor. Cicaldau ve Morutan düşünülmüyor herhalde. E, uluslararası maçlarda da on bir maçta yedi gollük bir katkısı olmuş U on yedide. Şu an için Midtjylland forması giyiyor. beş yüz bin euroluk bir maaşı var ve Galatasaray oyuncuyu transfer etmek istediğinde ise ondan on milyar, on milyar neyse on milyon euroluk bir bedel istedi Midtjylland. E, Galatasaray sekiz ya da altı civarına bitirmeye çalışıyor bu transferi. Muhtemelen bitecektir. Şu ana kadar bir sakatlığı gözüküyor ama otuz bir Ağustos'ta dönmesi bekleniyor. Bir aylık bir sakatlığı var. Kariyerine Vasco da Gama'da başlıyor. Vasco da Gama'dan e, iki bin on sekiz yılında e, Midtjylland'a kendisi kiralık olarak geliyor. Kiralık olarak dönüyor. iki bin on dokuz bir Temmuz iki bin on dokuzda da iki buçuk milyon euroluk bonservis bedeliyle Vasco da Gama altyapısından çıkan oyuncu Midtjylland'a transfer oluyor. Yani kariyerinde sadece iki takım var. Onunla birlikte performans bilgilerine şöyle bir bakalım istiyorum sizlerle birlikte. Bugüne kadar neler yapmış, toplam performanslarına bakalım. Oyuncu şu an için Süper Liga'nda, yani Norveç, Danimarka Ligi'nde seksen bir maçta yirmi üç gol, on beş asist, on, on kez sarı kart görmüş, altı bin üç yüz yetmiş bir dakika oynamış. Onun dışında Şampiyonluk Ligi'nde de otuz üç maçta on iki gol, on üç asistle, e, final dönemlerinde daha iyi performans veriyormuş. Serie A yani Vasco da Gama ile de on altı maçta bir gol bir asist oynamış. Zaten kariyer dağılımı da burada gözüküyor. Midtjylland formasıyla yüz elli maçta kırk üç gol otuz dört asistle yaklaşık yetmiş yedi gole doğrudan katkısı var. Bu da iki maçta bir gol katkısı veriyor demektir. Ee, onun dışında merkez orta sahada, orta sahanın ortasında on numara ve sol kanatta denenmiş. En ağırlıklı oynadığı nokta tabii ki merkez orta saha on numara mevkilerinde de oynayabilecek bir oyuncu olduğunu düşünüyorum ben, e, Evander'in. Evander tabii ki şu an itibariyle yedi milyon euro bonservis bedeline, yani Transfermarkt'a göre bu bedele sahip. Sözleşmesi de otuz Haziran iki bin yirmi beşe kadar uzatılmış. Kariyerinde iki tane kupası var.
Danisher, Danisher Meister kupasını on dokuz yirmide ve Danish Cup winner'ı da, yani winner dediğim iki kere de bu kupayı kazanmışlar. En son bu geçtiğimiz sezonda kazanılmış bu kupa. Gerçekten e, kupa kazanma yönünden de iyi bir oyuncu diyebilirim Evander'e. Bakalım Galatasaray'da neler yapacak? Tabii bunun için Football Manager iki bin yirmi ikideki profilini bir inceleyelim. Oradan sonra bir sezon simüle edelim ve Evander'in Galatasaray'da neler yapacağını son olarak konuşup videoyu bitirelim. Evet, Football Manager ekranımıza geçtik. Evander yazalım hemen. Evander yazdığımızda zaten Galatasaray'da karşımıza çıkıyor. İlk etapta dün Michio'da gördüğümüz üzere tam tersi zihinsel özellikleri çok zayıf bir oyuncu profili karşımızda. Onun aksine teknik özelliklerinden özellikle teknik ve özel yetenek özelliği çok iyi seviyelerde. Pas ve vizyon özelliği de yine iyi seviyelerde. Ama bir on numara için olmazsa olmazlardan birisi kararlılık özelliğinin on olması bizim canımızı biraz bu noktada sıktı. Kararlılık özelliği de yetenek puanının gelişmesi adına yüksek olmaması biraz can sıkıcı. Konsantrasyon, liderlik ve cesaret özelliklerinin düşük olması da yine on numara profiline tezat giden bir nokta yirmi üç yaşındaki Evander'de, yani orta sahanın ortası ve on numara mevkileri için zihinsel olarak çok yeterli gözükmüyor. Ama teknik kısmına geldiğimizde dribbling özelliği, ilk kontrol özelliği, korner kullanma, duran top kullanma özelliği, pas özelliği, serbest vuruş kullanma, e, teknik özellikleri, uzaktan şut özellikleri yeterli seviyelerde. Fiziksel tarafa geldiğimizde de bunun ikisinin, yani teknik ve zihinselin birleşmiş hali, ortalama hali olarak diyebiliriz. Çeviklik özelliği on üç, dayanıklılık özelliği on üç, denge özelliği on iki, güç özelliği dokuz seviyelerinde, hız özelliği on iki, hızlanma on üç ve vücut zindeliğinin on dört, zıplama özelliğinin düşük olduğunu, zaten zıplamayla çok da önemli bir işi yok Evander'in. Onun dışında şöyle oyuncu özellik detaylarına baktığımızda yüz elli beş potansiyeli dikkat çekiyor ama yirmi üç yaşında bu potansiyele nasıl ulaşabilir? Bu biraz soru işareti. Yetenek puanı da yüz otuz bir seviyelerinde. Yani biraz böyle soru işaretleri olan bir oyuncu ama Okan Buruk'un da ısrarla istediği bir oyuncuymuş. E, oyuncuyla anlaşma konusunda sıkıntı yokmuş, öyle duydum. bir buçuk milyon euroluk bir, e, maaş için Galatasaray'la anlaşılmış ve, e, Okan Buruk'un onayına gitmiş durum şu anda bekleniyor. E, uyum özelliğinin on altı olması takıma çabuk adapte olabileceğini gösteriyor bizlere. Süreklilik özelliği çok düşük seviyelerde. Önemli maçlardaki formu on üç olarak gözüküyor. Önemli maçlarda iyi ama süreklilik dediğinde, yani Galatasaray bu sezon kimleri aldı orta saha için? Cicaldau'yu aldı, Morutan'ı aldı. İkisi de süreklilik konusunda sıkıntı yaratan oyuncular. Potansiyel ve yetenek konusunda sıkıntı yaratmayan oyuncular. Ama, e, bir tane daha bunlardan ta-, kadroya katmak ne kadar doğru? E, Evander'de süreklilik konusunda ve on numara yetenekleri konusunda sıkıntımız yok ama on numaranın, e, zihinsel yetileri konusunda ciddi sıkıntıları olan bir oyuncu gözün görüntüsü veriyor bana. Ön sezisi iyi. Tabii hepsi de kötü değil. Ön sezisi iyi. Pozisyon alması fena değil. E, soğukkanlılık özelliği, topsuz alan ve vizyon özellikleri de İyi seviyede. Bu arada savunma anlamında da top pozisyon almasının yüksek olması beni şaşırttı biraz. Top kapması dokuz, markajı da on, yani tamamen bir on numaradan ziyade zaman zaman sekiz numarada oynayabilecek bir yapıda. Enteresan bir mezalla da denilebilir yani. Or-, kanada yakın orta saha oyuncusu, enteresan bir profil diyebilirim. E, tabii bunları ne olacağını görmek için ilerlemek gerekiyor. E, Galatasaray geldiği takdirde de yetenek puanlarına belki bir yükseltme gelebilir, upgrade gelebilir. Bunun nasıl olacağını tabii sizlerle beraber, biz de beraber biz de göreceğiz F M iki bin yirmi üçte. E, o ana kadar elimizdeki yet-, verilerle yetinmek durumundayız. Bakın bir sezon ileriye gidelim. Yetenek puanında Evander'in bir gelişme olacak mı? Yani Evander Galatasaray'a katkı verebilecek mi? Sol ayaklı iyi bir oyuncu olduğunu düşünüyoruz. Teknik olarak, zihinsel olarak bir o kadar düşük olduğunu düşünüyoruz. Bakalım Galatasaray'da geride kalacak bir sezonda fark yaratmayı başarabilecek mi Evander? Evet dostlar, devam ediyoruz. bir Haziran iki bin yirmi üç tarihine geldik. Türkiye Süper Ligi'ne geldiğimizde Galatasaray'ın şampiyon olduğunu, hem de bir puan farkla Fenerbahçe'ye gerçekten enteresan bir yarış olmuş. Beşiktaş üçüncü, Trabzon dördüncü, Ankaragücü'nün de beşinci olduğunu görüntülüyorum. Hemen geldiğimizde şöyle Galatasaray'ın oyuncu kadrosuna Evander, Sergio Oliveira orta sahası kullanılmış. Tabii Mitchell bu Simulate'de yer almıyor güncel kadrolarda. Evander'in geçmişine baktığımızda Galatasaray'da sezon boyunca otuz dört lig maçında üç gol, beş asist ve yedi sıfır ikilik fena olmayan bir ortalamayla oynamış. Sezon boyunca da ligde toplam otuz dokuz maçta forma giymiş. Ligde otuz dört demiştim. Diğer kulvarlarda da yaklaşık beş maça çıkmış. üç gol altı asistle oynamış. Sadece bir asist katkısı daha fazla verememiş. Onu da Türkiye Kupası'ndaki maçlarda vermiş gibi duruyor Evander. Yani esasında gelişime açık bir oyuncu ama yüz otuz bir yetenek puanında da sabit olarak kalmış. Önemli maçlardaki formu devam ediyor ama süreklilik özelliğinin düşük olduğunu görüyorum. Aslında yetenek puanı olarak da e, iyi seviyelere gelebilecek bir oyuncu. Bununla birlikte ortalama puanı da fena çıkmamış. Bakalım Evander'in fark yarattığı maçlar var mı? Tabii Galatasaray, Beşiktaş, Galatasaray, Fenerbahçe ve Beşiktaş'ın arasında oynanan maçlarda iyi performans sergileyebilir. Çünkü bunun sebebi oyuncunun önemli maçlardaki formunun iyi seviyelerde olması dediğim anda altı nokta üç ile berbat bir performans geldi. Hemen e, daha dakika bir gol bir. Ardından Fenerbahçe ile berabere kalınan maçta da altı nokta altı. Nasıl yediyi yakalamış bu ikinci Beşiktaş maçında Evander yedi nokta iki ile iyi performans sergilemeyi başarmış. Onunla birlikte Trabzonspor'u arıyorum. Trabzonspor maçında ne yapmış? Trabzon'u iki sıfır yendikleri maçta Evander yedi sıfırla fena olmayan bir ortalama yakalıyor. Ondan sonra Fenerbahçe ile oynanan son maçta ise Evander yedi nokta iki ile kendini bulma noktasında iyi performans ve iki iki berabere kalınan maçta ise Evander altı nokta bir. Önemli maçlarda formu çok da işe yaramamış. Gerçi Trabzonspor maçını da önemli maç olarak görmüyor olabilir. Bu da yanlış anlaşılmasın. E, oyunun e, metriklerine göre görmüyor olabilir. Yoksa Trabzonspor Galatasaray'la oynadığı maçlar her zaman önemli derbi maçlarıdır. Bunu da düzeltme olarak söyleyelim.
Ya böyle Evander'in fark yarattığı bir maç yok mu? Onu merak ettim açıkçası aslında. altı nokta iki, yedi, yedi sıfır, altı buçuk, yedi nokta bir. İşte burada yok zaten. Ee, yedi buçukla bir gol attığı bir Hatay maçı var Evander'in. Orada yedi buçukla iyi performans sergilemiş. Onun dışında altı nokta dokuz, yedi nokta dört gol attığı maçlarda bile yedi buçuğun üstüne zor çıkmış Evander. Ee, böyle sekizlik dokuzluk harika bir maçı yok diyebilirim. yedi nokta altılık bir Ankara Gücü maçı var. Asistleriyle şenlendirmiş ortalığı herhalde Evander. yedi nokta dokuz görüyorum bir tane. Gol atmadığı maçta e, Gaziantep karşısında iyi performans sergilemiş Evander diyebilirim dostlar. Evet dostlar, bugün Galatasaray'ın gündemindeki Brezilyalı oyuncu Evander'i incelemeye çalıştık. Evander transferi Galatasaray'a gelirse e, çok da böyle ağam şahım fark yaratacağını düşünmüyorum. Cicaldau, Morutan transferleri gibi bir transfer olabilir ama bizde yanıltabilir. Profil gelişime çok açık ama Cicaldau ve Morutan'da da açıktı. Bakalım ne olacak? Sizin bu transfer hakkında görüşleriniz neler? Galatasaray'da başarılı olabilir mi? Galatasaray için yeterli mi? Bunları yorum kısmına yazarak bir tartışma başlatabilirsiniz sizler de. Evet dostlar, videonun sonuna gelirken her zaman olduğu gibi hatırlatmak isterim. Eğer video hoşunuza gittiyse aşağıdan beğen tuşuna basarak destek olmayı, ayrıca kanalıma da hala abone değilseniz abone olup bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Bütün hatırlatmalarımı da yaptığıma göre bir başka futbol dili ve edebiyatı videosunda görüşene dek şimdilik kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.